Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Ee, taşlar benim ben neler aldıysam nasıl alındığını göstereceğim. Sadece bu hariç tüm ne alındığını göstereceğim. Nasıl alındığını. Bu hariç bunu anlatacağım tabii. Çünkü alırken büyük sorunlar yaşadım. Ee, ilk bunlarla başlayalım. Arkadaşlar ilk almanızı gerektiren taş şurada bak. Zaten bir dakika. İlk burada doğuyorsunuz. Sonra şuradaki falan şey. Boş verin siz. Sonra ben size tüm oyunun mekaniğini anlatacağım. Ee, buraya geliyoruz arkadaşlar. Ee, buraya geldikten sonra bu bloklar kayboluyor arkadaşlar. İster bunu bırakın. Bu arada ben P C'den oynadığım için telefonlarda farklı. Zıplama falan onlar farklı tuşlar. Bilgisayardan oynayanlar onu bilir. Şimdi bakın. Böyle. Hoppa. Bir dakika. Hop hop lan. Hop. Ya oğlum. Bir dakika arkadaşlar. Siz bunu yazmayın, boş verin. Hop. Ee, şöyle. Bir dakika, sizin arkadaşınız varsa arkadaşınıza söyleyin şu tarafa gitsin üstüne falan falan. Ee, bir arkadaşım yerde de oynar arkadaşlar. Yani şimdi buradan böyle bir kere buraya da bir kere zıplıyoruz. Ondan sonra bunu alıyoruz ya. Alıyoruz. Yaklaşın alırsanız bende var çünkü. Bakın. Aldıktan sonra ee, bir dakika hangisini lan? C değil. Arkadaşlar bu arada bu taşı aldıktan sonra Bir dakika, bir dakika. Heh. Buna basıyorsunuz zaten takılı o taş. Ben öyle biliyorum. Takılmasa da reset atın. Ee, arkadaşlar ondan sonra F, fareniz ne taraftaysa F'ye basıyorsunuz. O tarafa ışınlanıyorsunuz. G'ye basınca da böyle bir kalkan açıyor. Bakın. Bak mouse'um burada. F'ye basıyorum. Hop. Ondan sonra ee, ilk önce bunu ya da bunu alın. Size kalmış orası. Ama şuna gitmeyin. Orası biraz tehlikeli. Bir dakika. Yani ister bu parkuru yapın. İster bu parkuru yapın. İster de böyle ışınlanın. Arkadaşlar bunu aldıktan sonra bu bir şey yapmıyor. Zamanı. Ondan sonra bilgisayardan oynamanız için T'ye basıyorsunuz. Zaman durduruyor. Birkaç mesafenin birkaç dakika sonra geriden akıyor. Şöyle. Normalde zaman akıyor. Şu tarafta larda zaman akmıyor. Şimdi şöyle ışınlanıyoruz bu tarafa. Ee, ondan sonra zaten buna basıyoruz. Yani alıyoruz. Sonra bildiğiniz gibi aynen bunu yapın. Siz bunu okumayın. Yani siz, sizlik değil. Bunu falan aldıktan sonra böyle bak. Z'ye basıyorsunuz. Böyle oluyor. Ee, ondan sonra şuna gidiyoruz. Şuraya. Diğer YouTuber'lar falan pek anlatmıyordur nasıl olduğunu. Yani pek detaylı anla anlatmıyordur.
Ee, arkadaşıma söylüyorum ikide bir yazıyor diyorum nerede falan. Neredesin? Siz orayı boş verin. Ben ona konuşuyorum. Yani <laughs> ona cevap veriyorum. Ee, şu an arkadaşlar bu tarafa geliyorsunuz. Bunun canı normalde bin oluyor. Böyle vura vura öldürüyorsunuz. Ama güç taşı ya da tüm taşları sahip olan arkadaşlarınız bunu öldürürse siz alamıyorsunuz. Sizin öldürmeniz gerekiyor. Işın attığı zaman öyle tam denk getiremiyorsunuz. C'ye basıp ışınlarından kurtulun. Ya ne oldu? Sonra öldürüyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Senin ben var ya. <sighs> Bir dakika arkadaşlar. Öldürdüm. Ee, öldürüyorsunuz. Ee, arkadaşlar bir dakika şuna bir şey yapacağım. Dalga geçiyor benimle ya. Arkadaşlar ondan sonra bunu aldıktan sonra şu ee, neydi onun ismi? Şu son taş var ya. Ee, şu turuncu taş, ruh taşı. Onu siyah kafalı turuncu gözlülerden çıkartıyorsunuz. Öldürerek çıkıyor. Ee, onu çıkartamadıysanız, yani çıkartıysanız ortadaki taşı nasıl alacaksınız? Yani onda siyah kafa... Bir dakika. Siyah kafalı ee, şey arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şey e, neydi onun ismi? Ee, siyah kafalı siyah kafalı e, neydi onun ismi? Siyah kafalı e, neydi lan?
Ee, arkadaşlar mor göz, ay siyah gözlü, siyah gözlü, siyah gözlü, e, ay yanlış oldu. Siyah kafalı, siyah kafalı, siyah kafalı, sarı gözlüleri öldürüyorsunuz arkadaşlar. Kaç tane gözü olursa olsun, sarı gözü varsa hem siyah kafalıysa alıyorsun, öldürüyorsunuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ondan sonra yani tüm taşları oradan alıyorsunuz. Ben neler aldıysam onu gösteriyorum size. Sonra işte ondan sonra bak ee, şimdi güçlerini söyleyeyim. Güçlerini ve nasıl kullanıldığını. Bu arada güç taşı nasıl kullanılıyor onu ben de bilmiyorum, sormayın. Onu önceki videoda sormuştum. Ben sordum. Ee, tabii ki birinci olarak şu anlatmıştım size. Mouse'unuz neredeyse F'ye basıyorsunuz. Uğraşamıyorsunuz. Korunmanız gerekiyorsa G'ye basıyorsunuz. Böyle kalkanınız açılıyor. Ee, ondan sonra olamaz. Ondan sonra arkadaşlar şu oluyor. Bir dakika. Onu yaptıktan sonra gerçeklik taşı da kullanılmıyor. Bunu bildireyim size. Onu ben kaç kere denedim, olmuyor. Ee, şu taş şu taş da kullanılmıyor. Aga, ha, kullanılıyordu diye hatırlıyorum. Arkadaşlar tüm taşları topladıktan sonra böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Böyle bir bastırıyorsunuz. Ölüyorlar. Ee, yeşil taş T'ye basıyorsunuz. Birkaç göstermiştim size. Yani şey var ya, güç, ay gerçeklik taşı, ruh taşı, bir de güç taşı. Onların gücünü koymamışlar. Yani üç taşın gücü var.
Gerçi ruh taşı da hiç boka yaramıyor. Sadece eline alıyorsunuz ya, o başarımı kazandıysanız elinize alıyorsunuz. Sadece onların ruhunu mu ne emiyor işte, öldürmüyor. Ve arkadaşlar e, bu bu ay bu nasıl alındığını göstereyim. Bunu almak için bir dakika. Şöyle şunu. Geliyoruz buraya. Ee, geliyoruz buraya. İki kere basıyoruz tabii. Yani bir sürü falan gerekiyor. Ne kadar gerekiyor? Bakın şurada yazıyor zaten. Türkçe kullanıyorsunuz, anlarsınız. Yani burada yazıyor tabii. Ee, ilk bunu alacaksınız. Q ile elektrik çekiyorsunuz. E'ye basınca bir dakika. E'ye basınca bu oluyor. E'ye basınca bu oluyor. Böyle. Aynen bu oluyor. Ee, Q ise elektriksiz ışınlanma yeri. İster elektrik ışınlan, e, ister elektriksiz. Bir dakika toplayayım. Yani büyük ne kadar olursa olsun aga, tekliyorsun. Tekledim. Ve beyler bir de şöyle bir şey daha var. X'e basıyorsun, tamam mı? Mouse'un nerede ya? Burada diyelim. X'e basıyorsun. Ölüyor. Ee, bir de almak için bu arada iki kere basmanız gerekiyor ve e, şunlar var ya, şuradakiler. Şu bu bu öldürme sayısı oluyor. Her öldürme sayısı verdiğinizde bir tane veriyor. Yanındaki de e, fragment. Yani iki kere, bir kere basınca zaten bir kere basma hakkınız oluyor. Yani böyle fazla toplarsınız. Bu kadar ya da bu kadar şey oluyor. Böyle bir kere basma hakkı kazanıyorsunuz diye biliyorum. Ee, bundan fragmentlardan yüz tane öldürmek gerekiyor. Bakın şurada fragment yazıyor. Ay şu, ha şurada şurada. Şurada fragment yazıyor. Bir kere basınca böyle mavi yaratıklar çıkıyor. Onları öldürmeniz gerekiyor. yüz tane olması gerekiyor.
yüz tane olunca e, ve iki kere basmak için yani büyük sayılarda öldür, öldürme gerekiyor. Mesela isterseniz sabaha kadar böyle bununla kasın aga. Böyle bam ya da böyle bir vuruyorsunuz ya da şöyle attım toz oldu. Ya da bir dakika şöyle. Bir dakika. Gel buraya. Yani buraya bırak. Heh. Böyle vurunca ölüyor direkt. Heh, İstediğiniz gibi, gibi kasabilirsiniz. İsterseniz de böyle yapıp Q'ya basıyorsunuz, böyle oluyor. Bir daha Q'ya basıyorsunuz, bu çıkıyor. Tıklıyorsunuz hatta. Bam! Öldürüyor. Kolunuz yanıyor bu arada. Bunu söylemeyi unuttum. Kullanamıyorsunuz birkaç dakika zaman. Sonra birader. Bak. İki kere öldürüm, iki kere basma hakkına sahip olunca iki kere basıyorsun, buna sahip ee, böyle bunlar dümdüz falan oluyor. Şöyle yuvarlak. Ondan sonra böyle ışın geliyor bu tarafa, tamam mı? Böyle e, buradan giriyor. Burada demirler oluyor. Böyle demirler geliyor. Böyle eriyorlar, eriyorlar, soyuyor, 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 soyuyor. Gri oluyor yani. Sonra bir anda envanterinize bu geliyor. Bu geliyor envanterinize. Yani bu geliyor. Ondan sonra da şu oluyor. Size anlatayım hemen. Ee, arkadaşlar ondan sonra da şey oluyor. Bakın şimdi. Yani bunun özelliklerini göstermişimdir. Q'ya basınca elektrik çekiyor. E'ye basınca mouse'unuz neredeyse oraya böyle fırlatıyor. Böyle geldiğiniz arkanızda böyle bir kere sürtüyorsunuz ya, bakın şimdi. Böyle geldim. Sürt. Bir dakika. Şöyle atlayayım bir. Böyle bak sürttü ya. Bak burası patlıyor. Ee, ondan sonra o kişileri öldürüyor. Bir de elektrik çekiyorsunuz. Ee, X'e basınca böyle öldürüyor aga. Yani mouse'unuz neredeyse X'e basıyorsun. O tarafa böyle elektrik gidiyor. Ve ee, R'ye basarak da mouse'unuz neredeyse oraya ışınlanıyorsunuz. Bu bunlara geçerli bu arada. Böyle. Buna gelirsek aynısı, iki kere basıyorsun. Ama ee, bir dakika. Şöyle ışınlanayım. Şöyle şunu tıklıyorsunuz. Bunları alıyorsunuz, sonra buraya geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz buna. Alıyorsunuz. Bir dakika, reset çekeceğim. Zaman taşıyla dolaşmak istemiyorum.
Ee, bu arada taşları büyüttükten sonra falan falan böyle oluyor ya. Bu varsa böyle canınızı yükseltiyor. E bu arada böyle olmadıysa da E'ye bas. E mi? R mi? R mi diyor lan? Heh. R'ye basıyorsunuz böyle canınızı fulluyor aga. Ee, bir dakika. Ee, bu bir kereliğine oluyor yalnız. R'ye basıyorsunuz bir kereliğine oluyor bu. Ve böyle çok hızlı koşuyorsunuz ve aynı anda her şeyi tekleyebiliyorsunuz. Yani bu N P C'leri ve fragmentları falan. Oradaki M fragmentları. Bunlar aynı ama iki kere basman gerekiyor. Bunda yüz değil daha fazla. Zaten YouTube'a yazın ne kadar falan. Ee, yani Mjolnir falan nasıl alınır yazarsanız çıkar da. Ee, bunu almak için ben de tam ne kadar al ne kadar öldüreceğimi bilmiyorum bu arada. Ee, bunu almak için de iki kere basacaksınız ama bu envanterinizde olması gerekiyor. Böyle elin, elinize almayın sakın diğerleri gibi. Bekleyin envanterinizde kalsın. Envanterinizde kalıyor ya. Ee, envanterinizde böyle bir anda havada falan böyle bir şey süzülüyor. Sonra envanterinizde bu geliyor. Bunun içinde aynısı ama e, bu sefer bununki gibi. Sadece iki kere basıyorsun. Hiç böyle e, ruh taşını falan getirmeye gerek yok. Getirirsen de olmuyor zaten. Özelliklerini söyledim mi ben size? Yok. Ee, bir dakika. Ne kadar kişi olursa olsun tek atıyor bu arada. Bu da aynısı gibi. Ee, Q'ya basınca böyle oluyor zaten. Q'ya basıyorsun elektrik çekerken bunlara da çarpıyor. Elektrik ölüyorlar. Yanındaki bunlara. Ee, ve böyle E'ye basıyorsun. Q'ya basıyorsun elektrik çekiyor. E'ye basıyorsun alıyor falan falan. Bu arada bunda ışınlanma yok. R'ye de basınca bir dakika göstereyim.
Aslan böyle değil mi? Böyle elektrik çekiyorsun ya. R'ye basınca böyle oluyor. Böyle böyle yaparsan da istediğin tarafa doğrultabiliyorsun. Yani böyle bir özelliğe sahip agalar. Ee, ben bunu nasıl al, alındığını uygulamalı göstermeyeceğim. Ee, bunu nasıl söyleyeceğim? Yani böyle şu buzlu yer var ya, buzlu yer. Oraya gidiyorsun. Böyle bunların böyle E, E'ye basıyorsun. Q. Q var Q. E'ye basıyorsun. Sonra Q'ya basıyorsun. Bu neredeyse işte atıyor topu. E, bunlarda da birbirine uyuşması gerekiyor. Uyuşunca böyle bir portal açılıyor burada. E, tek kişi alıyor içine. Bir kişi girebiliyor. Hop. Yani böyle yapıyorsun. Ve böyle orada bir şey var işte. Onu da izlersiniz artık, ben anlatamam. Böyle bir şey çıkıyor falan falan filan. Arkadaşlar ben yani bunu anlatmayı sevmiyorum. Aldıysanız böyle sağ, sol tıkla böyle yapınca böyle oluyor. E'ye basınca ise böyle oluyor. Ve ee, bu nasıl alınıyor söyleyeyim size. Dur şimdi bir dakika. Fırtına kesiciniz varsa fırtına kesiciniz olması gerekiyor buraya girmek için. Yani buna, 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 buna ihtiyacınız yok buraya girmek için. Tek olan bu. Fırtına kesici. Bu silah gerekiyor. Buraya girince böyle bir şey var. Bunları ben de alamıyorum. Çok düşük, çok düşük, çok çok düşük bir ihtimalle şey çıkıyor. Bir boss çıkıyor. Mor bir boss ve büyük elinde bunu tutuyor. Sakın ha, aman aman yaklaşmayın sakın. Tek atıyor. Uzaktan uzaktan vur aga. Uzaktan uzaktan vuracaksın. Bir de bu var ya bu. Q'ya basınca böyle bir şey oluyor. Q'ya basıyorsun. Ha, bir kere Q'ya basınca bir kere öldürüyor. Ama böyle arkanda olanlara fazla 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 Q'ya vurursan, yani Q'ya basarsan aynen böyle oluyor. Bunları öldürüyorsun. Öldürebiliyorsun yani istediğin her şeyi. Bir dakika, bir dakika.
Ee, arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Burada arkadaşlar bende olan bende olan şeyleri yaptım ben. Yani bende olan silahları nasıl alacağımı gösterdim. Nasıl alacağım, alınacağını gösterdim. Diğerlerini ben de bilmiyorum.